Merhaba arkadaşlar, Sero Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yorumlarda isteyen e, bir kişi üzerine ben bu videoyu çekeceğim. Hani birçok kişi de bundan yapabilir. Çünkü ben de zamanında araştırmıştım arkadaşlar. Hani aslında çok kolay ama ben bu şeyi araştırmıştım. E, bulamamıştım. Yani açıkçası nasıl geçileceğini, nasıl yapılacağını bulamamıştım. Kanalımda bu arada Rusya serverında geçiş var. Yani Rusya'sını bulmuştum da Tayland'ını bulamamıştım. Yani zamanında ben zaten indirmiştim bunu çok eskiden. E, açıkçası ama e, tabii ping'den dolayı oynayamamıştım ve o zaman da hani Türkiye serverına gelecekti. Yani onu da bekliyorduk, yani onun da bekleyişi vardı. Şimdi bunun e, arkadaşlar sitesi bu şekilde. Hani siteye girdiğinizde bakın arkadaşlar, burada çok değişik değişik kartlar var. Yani bu oyun çünkü iki bin on sekizden beri var arkadaşlar herhalde. Bu oyun mesela hani burada mesela iki bin on sekizin Toti'leri, iki bin on dokuzun Team of the e, Year paketleri. Burada bir sürü arkadaşlar şeyler var ve e, burada artık milyarlarca paralar mesela hani diyeyim size. Buradaki arkadaşlar hani e, Ronaldo'lar, Cup Beckham'lar, yani burada arkadaşlar hani normal oyuncu değerine geçti arkadaşlar. Yani çok gelişti bu. Çünkü bir sürü arkadaşlar level up edi bilmem neler falan etkinlikler arkadaşlar Tayland serverına. Yani asıl arkadaşlar oyun Tayland'da, yani asıl FIFA Online dördün gerçek oyununu oynamak istiyorsanız Tayland'dakine bakmanız lazım. Yani Türkiye serverdaki onun böyle şeyi falan yani etkinlik yok, hiçbir şey yok. Yani boşa kürek çekiyorsun Türkiye serverında açıkçası. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi zaten bu sitenin linkini ben size arkadaşlar açıklama kısmında vereceğim. Ee, buradan arkadaşlar, e, f o dört nokta garena nokta in nokta t h bu siteye girdikten sonra zaten burada mobil bir şey var. Yani bunun ne olduğunu anlamadım. Ya buradan bilgisayar kısmına basacaksınız. Hemen FIFA Online dördün altındaki bilgisayara basacaksınız. Bilgisayara bastıktan sonra da arkadaşlar burada, e, Recommend Spe-, Specification mı ne? Specification. Evet. <laughs> Yani olan okuyamadık ya. Arkadaşlar bu önerilen sistemmiş. Zaten bunları salla. Bu da minimum sistem gereksinimleri falan filan fistan. Burada da driverlar, hani eğer oyun açılmıyorsa mesela ben Nvidia'yım. Nvidia driver'ını ve Direct, DirectX driver'ını kurmam lazım burada. Veya A M D. Yani bunları açıkçası kurmam lazım. Ama zaten oyun bende çalışıyor sıkıntısız. E, o yüzden hani şimdi burada üç tane seçenek geliyor önünüze. Sizin hangisini indirmeniz lazım? Arkadaşlar, e, burada Full Game Client, bunu indirirseniz yirmi gigabayt indirecektir direktmen. Hani hiçbir, e, platform olmadan indirecektir. Mesela hani nasıl yüz bir X P'den indiriyorsanız bu öyle bir şey olmayacak. Bu direkt oyunun setup'unu indirecek.
yirmi gigabayt olan bu manual patch, bunu anla bilmiyorum yani manual patch. E, siz arkadaşlar Galena, Garena platformu indireceksiniz burada. Buna basacaksınız arkadaşlar. Zaten Garena inmeye başlayacak. Açık böyle bir şey gelecektir. Ondan sonra zaten Garena'yı açın, kurun arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Garena böyle bir program. E, içinde FIFA Online dört veya FIFA Online dört var. Yani birkaç oyun daha var da onları geç zaten. Evet. Ben de daha henüz indirmedim bu arada. Ben de kuruyorum. Şöyle bir göz gezindireceğim. İşte hesap açacaksınız arkadaşlar burada. Ee, orada kayıt olmaktan, yani kayıt olup hesap açacaksınız. Yani onda da arkadaşlar bir şey yok. E, register kısmından hesap açacaksınız. Ondan sonra hesap açtıktan sonra zaten tabi hesabınız varsa da giriş yapın yani. Şimdi ben size onu nasıl gösterebilirim? Şimdi yüzde on iki yani kuruluyor bu. E, açıkçası arkadaşlar yani hesap açacaksınız yani. E, bilirsiniz arkadaşlar her bunu da herhalde. Onu da anlatmama gerek olmadığını düşünüyorum, varsayıyorum. Yani register deyip kaydolacaksınız abicim. İşte kaydolduktan sonra arkadaşlar sizi böyle bir ana ekrana atacaktır. Burada zaten direktman FIFA Online dört çıkıyor. Onun üstüne basacaksınız. Burada zaten direktman, e, indir yazısı olacaktır. Install yazısı olacaktır. Buna bastıktan sonra, e, size bir tane klasör getirecektir oraya. Oradan yani ona, ona kurulacaktır oyun. Gördüğünüz gibi bak iki bin on dokuz Ronaldo Toti'leri falan var arkadaşlar. Yani bu oyun çok daha farklı bir oyun. Size onu söyleyeyim. Ben de şu anda indiriyorum. Server'ın incelemesini de arkadaşlar zaten, e, yapacağım. Baksanıza arkadaşlar şu kartlara bakın. Yani çok değişik değişik son kartları falan filan var. Ben de açıkçası merak ediyorum. Hani orada acaba ne kadar hani fiyatlar falan filan. Ben çünkü ya Rusya server hemen hemen aynı zaten Türkiye serverıyla. Ama bakacağım, e, nasıl olduğuna. Ha, yani T R serverında yapamadığım kadroyu artık burada yaparım. Yapacak bir şey yok. Evet, belki bir maçta atarız hani nasılmış acaba, hani ping oluyor mu, olmuyor mu, iyi oynanıyor mu? E, onu da arkadaşlar ben sizlerle paylaşırım. Evet, bu şekildeydi yani, bu kadar basit kurmak arkadaşlar. Acaba olan hesaptan çıksam, neyse. Yani bu kadar arkadaşlar, bir şey yok yani. E, bu kadar basit. Ya oyuna girerken de Garena'dan gireceksiniz yani, nasıl yüz bir X P kullanıyorsanız buradan gireceksiniz yani efendim. Aa bak bak kartlara bak ya. Bak beş level'lık World Cup kartları var. Multi class.
Abi bir sürü bir sürü paketler var yani burada tabi. Bakar mısın abi Haaland kartlarına, Harry Kane kartlarına? Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani umarım yapabilmişsinizdir. E, yapamadıysanız zaten yorumlara yazın. Kesinlikle bakıyorum zaten yorumlara. E, olmadı zaten Discord hesabım da var. Oradan da sorabilirsiniz. Ama yani yorumlara yazın arkadaşlar siz. Ben size yorumlardan e, gerekli bilgiyi e, eğer ki ben de biliyorsam veririm zaten. Evet, bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İşte geçmek bu kadar kolay yani. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz yani. Görüşürüz.